Halen sıfır. Bir bakayım, bir dakika dursun bakayım. Gelen var mı gelme? Gelen var mı yok mu? Selam Onur. Selam selam. Balıktayız. İki tane iki tane ispari, bir istavrit. Şurada L R F'ciler var. L R F'ciler alıyor. Sağ olasın. Rastgele de bu akşam pek rastgele yok. Minokopa attık da. O da pek vuruş almadık yani. Buradan bir kişi aldı. Var. iki tane ispari var. Bir tane de şey var. İstavrit var. Seyran abi aldı. Onu da ben alamadım yani. Bugün kaya balığından başka bir şey tutmadım yani. Şurada. İki tane ispari. Bir tane istavrit. İstavrit de iri, ispariler de iri. Şey değil. Ufak değil yani. Videolarını yükleyeceğim zaten. Sen ne yapıyorsun? Vallahi. Balığa gitseydin. Evde oturacağına. Aynen, güzel işte de. Keyfi yoktu ama. Dragos'a gitseydim daha iyi. Bugün farklı yerdeyim. Farklı mera denediğin zaman da işte ne geleceğini ne yapacağını bilmiyorsun. Ha. Vallahi sanki bugün sanki şeye gitmişler. Tatile gitmişler balıklar.
L R F'ciler sabahtan beri atıyorlar atıyorlar. Bir şey de tuttukları da yok. Sen gördün mü hiç bir şey tuttuklarını? L R F'ciler şurada. Hiç yani bir şey aldıklarını da görmedim sabahtan beri. Görsem diyeceğim şey yapacak. Sadece dizilmişler öyle. Balığa atıyorlar. İstavrit var. Aşağıda mesela kayınbirader gitti. Onda istavrit var. İstavrit çok. İstavrit yavaş yavaş başlamaya başladı. Şurada bir arkadaş kefale atıyor. O da kefal aldı. Bizim aldıklarımız bunlar işte. Başka da bir şey yok zaten. İki tane ispari, bir tane istavrit. Günü bununla kapatacağız herhalde. Ben de birazdan giderim zaten. Şey değil. Bugün en azından günü kurtaran adam olarak Seyran abi. Günü kurtardım bari. Vallahi yoksa günü de kurtaramayacaktık. El boş gitmiyoruz. Arkadaşlar like atın. Beğeni yapın. Yorum yapın. Vallahi bu saatte canlı yayını sırf sizin için açtım. Onur sen niye gitmedin balığa? Oğlum gördüm, bana attı zaten dayın. Cihangir Efendi. Atmana gerek yok ki. Bende var o videolar. Aha, dayım bana da göndermiş. Oğlan oynasın diye parkın olduğu yere geldik. Parkın oradan atıyoruz işte. Birazdan da toparlanırım zaten. Bugün pek tadı tuzu yok yani. Sahili şöyle çekeyim. Şurada var. He? Bir şey var mı? Yemler duruyor mu? Üstteki duruyor, alttakiler yok gibi. Yemler de gitmiş. En azından temizleme derdiyle uğraşmazsın işte. Şey değil. Yem de arkadaşlar. Çin kurdu atıyoruz. Karides atıyoruz. Artık ne gelirse. Bu Çin kurdunu, karidesi şey de yapabilirsiniz. Şu anda iş servis başladı. Şamandıralı var ya. Şamandıralı attığınız zaman şamandırada çaparıya minik minik takın. Atın. Yani balık zayıfsa da o şekilde alabilirsiniz yani, şey değil.
O, o şekilde balık gelir yani. Kayınbirader almış balık. Aşağıdan istavrit. Cihangir ne kadar almış dayın? Ha? Balık. Baktın mı videolara?
Kaç tane mi?
Var var. Bak şimdi. Akşam video zaten eve gidince videoyu yüklerim. Bir bakayım şunu ver. Çek şunu. Şeyini çek. Hayır. Kulaklığını çek. Bak. İstavrit gayet güzel yani. Boylar da iyi. Ama bu şeye var. Onur. Bizim gece şamandıralı şekilde geliyor bak. Gördün mü? Gayet güzel. Balık var yani. Böyle göstereyim. Daha yeni geldi bu görüntü. Az önce kayınbirader de balıkta. İyi en azından yani istavrit. İstavrit'e giderseniz istavrit var arkadaşlar. Ama yemli balığa giderseniz yani oturup keyfine bekleyeceğim edeceğim diyorsanız ya balık biraz zayıf. Bu balık yok yani. Bu da yavaş yavaş azalmaya başladı. Yani istavrit alabilirsiniz. İstavritte sıkıntı yok. Evet, ben de yavaş yavaş toplayayım. Cihangir şunu tut da. Cihangir. Şunu tut. Canlı yayını. Ben de şu oltayı toplayayım. Al bakalım. Cihangir Efendi. Şamandıralı yapıyor. Onur şamandıralı. Gece şamandıralı yapıyor. Tamam oğlum.
Balık tuttur. Hiç balık tutturmuyorsun ki artık.
Tamam da şamandıralı istavrit'e gittiğimiz zaman.
Ne zaman? Hiçbir zaman.
Cuma günlerden zaman.
Şamandıra daha iyi.
Ama bunda da büyük balık gelme şansı var. Büyük balık gelmiyor bunda.
Şamandırayla.
Şamandıralı'da normal istavrit.
Artık bir yerden yok. Şuraya bak, bir gram bir yosun gelmiyor ha.
Dragos, Dragos sahil.
Sabahtan beri yosun yosun yosun.
Yer Dragos sahil.
Şu anda da yosun yok. Şuraya bak. Görüyor musun? Ve yemler de tertemiz. Yemleri de hepsi tertemiz.
Sen bugün neyi besledin abi?
Hiç şey yok. Evet, bugün ben balık besledim. Balık besledim. Ben, ben besledikçe de Seyran abi aldı. İşte beslemesem onu da alamam. <laughs>
Kartal Dragos.
Dragos değil, Bezmialem bu.
Ha doğru ya.
İstavritler Dragos'ta. İstavritler Dragos'ta.
Burası Bezmialem değil mi?
Burası Bezmialem. Hastanenin tam karşısı. Buraya gelmek isteyenler olursa burada minakop çıkıyor.
Ya bu ne ya? Hiç doğru düzgün ses çıkmıyor ki.
Nasıl istiyorsun?
Benim dediğim sesler çıkmıyor. Ses kan ses kalınlaştırsam bile çıkmıyor ki.
Nasıl çıkıyor? Çıkıyor. Çıkmıyorsa insanlar nasıl duyuyor yani?
Hayır. Ya farklı çıkıyor videoda.
Tamam ama sonuçta çıkıyor.
Sevmiyorum ki.
Doğru videoda
Ya çıkıyor zaten. Benim ses farklı geliyor. Ama videoda.
Nasıl farklı?
Ne ya? Hmm.
Nasıl
Yanlışlıkla bastım.
Neye bak?
Kamerayı kapatmaya. Işığa bas. Işığa basacakken.
Bunlara
Y R F değil. Spin oltalı. Değil mi bu spin?
Çıkıyor, çıkıyor.
Tam işte spin diyorum.
iki yetmiş on kırk
On atarlı.
Hı?
On atarlı.
on on gram ve kırk gram.
on gram ve kırk gram arasında tutabiliyor.
on arasında.
Tutabiliyor.
Evet.
Yem karides değil.
Yani ikisi de var.
Çin kurdu. Ya bunlar niye söylemiyorsun?
Ufak bir şöyle bir ufak makasla
Tam niye söylemiyorsun? Niye söylemiyorsun?
neyi söylemiyorum?
Karides niye söylemedin?
Karidesi de söyledim, gösterdim hatta. Söyler abi. Kuyruğunu niye almadın? Karidesi niye almadın?
E ba o zaman kapanış videosunu da sonra yaparız.
Dur oğlum, yapacağız.
Toplanıyoruz.
Adam hemen aldı, alıp vum diye gidiyor.
Bir dakika. Bir dakika bekleyin. Bak şunu al. Dur. Hı. Hı. Dur ben bir montumu giyeyim.
Montunu giy, suyunu al.
Dur.
Kulaklığını oraya niye koyuyorsun? Sonra dur diyorsun. Daha takımı toplamadım be, el insaf sana. Ne çabuk ayrıldın.
Poşet giriyor.
Poşet bizim değil oğlum.
Onu söyleseydim. Atardım. Şu an vururdum böyle.
Yem midye. L R F ama midye diyorum.
Midye.
Çin kurduyla
Hı.
şey. Balık çıktı. Balık şöyle göstereyim. Balık çıktı denmez buna da. İki tane ispari. Nerede yaşıyoruz? İstanbul Kartal'da.
Aa, burada ekstra depolama alanı. Benim güzel montajım.
İstanbul Kartal'da yaşıyoruz.
Mükemmel montajım.
Evet, iyi, fena değil işte ya.
Çok güzel.
Eyvallah Mehmet. Sağ olasın. Sen neredesin Mehmet? Şunu tut.
Dur daha bir hazırlanayım.
Tut bir. Tut ben, ben şunları toplayayım ya.
Tamam.
Mehmet nerede yaşıyormuş? Sor bakayım.
Nerede yaşıyorsun? Her gün yayın açmıyoruz.
Her gün açmıyoruz. Sadece
Ama eskiden Balık tutuyorduk ama açmıyorduk.
Pazartesi ve cumaları açıyorum ya yayın, canlı yayın. Pazartesi ve cuma genelde canlı yayın açıyorum. Onun dışında da zaten ha?
Orada daymış bak. Orada. Orada daymış.
Oo, orada balık daha fazla.
D R F yap yapıyormuş.
L R F mi yapıyormuş?
Hı.
L R F'nin şeyi demek ki.
Neye?
Ee, eşkineye demek.
Eşkina diyor. Eşkina diyorsun.
Eşkine onlarda ne diyorlardı? Farklı bir isim diyordunuz. Eşkine'ye siz ne diyordunuz?
Eşkina'ya ne diyorsun? Ne diyordunuz diyor.
Mehmet, ne diyordunuz orada? Kötek, kötek.
Kötek.
Kötek. Kötek var sizin orada çok. Burada pek çıkmıyor da sizin orada bayağı var kötek bildiğim kadarıyla. Oradan takip ettiğim kişiler var çünkü. Bayağı bir kötek tutuyorlar.
Eşkin orada çok çıkmıyormuş.
Hayır, eşkina yerleri var ya.
Demek ki yok, o kadar yokmuştur belki. Belki yoktur orada. O yüzden istavrit atıyor.
Allah Allah. Ha?
Aynen kötek alıyoruz diyor.
Kötek alıyorlardır. Eşkina dediğim kötek zaten. Kötek orada var, burada yok. Neye yazıyor? Okusana oğlum bana.
Zaten bunları okudum.
Bu dört yirmi kamışta. Yemli elli altı. Bu da yine böyle kutunun üzerine güzel bir iki dakikada topluyor. Öyle.
And I can the master about really bad mas.
Şunu da
Just a little.
şöyle takıp e, kılıç muhakkak alın.
Bay Yem Mehmet diyor ki yemliyle eşkine bayağı çıkıyor.
Evet. İşte yemliği ne zaten? Yemli boru kurduyla alıyorlar bildiğim kadarıyla orada. Ordu'da, ondan sonra Giresun'da, o tarafta alıyorlar.
Bak şunu tutar mısın?
Bir saniye.
Sadece bir saniye ya.
Ama bir saniye ben şu şeyi bir temizleyeyim.
O zaman
Ben halledeyim de.
ters açı tutacağım. Ters açı yokmuş.
Ne?
Boru kurduyla eşkine çıkıyor. Boru.
Boru kurdu Alabilir.
<laughs> Senin bir saniyen kaç saniye falan?
Oğlum.
E ben sadece montu kapatacağım. Ne olacak?
Kapatma montu zaten. Montu niye kapat?
Ay. Sen bilirsin.
On bir.
Bir saniye işte al.
On bir saniye, kaç saniye?
Bunlar da nasıl parkta kalıyor ben anlamıyorum ya.
Nasıl? Ne soruyor?
Hala kişi var. Bak parkta hala bir şey var ya. Yok ya, R F yok bizde.
Light spin.
Life spin.
Light.
Life?
Light spin.
Life.
Light.
Lights.
Evet. Yani spin'in ufağı var bizde. Bir de beş yirmi beş atalım.
Like spin anladım.
Tamam, balıklar hala canlı.
Life. Bunları hemen koyalım o zaman.
Tamam, göster işte.
Zaten istavrit ölmüş. Merak etmez.
Balık öldü.
İşte.
Balık öldü.
Hayır maşallah.
Orada.
Maşallah bilmiyorum.
Maşallah maşallah. İşte olan bu kadar bugün. Başka da bir şey yok. İstersen öyle dokunma.
Ne?
Öyle yapmasan daha iyi olur.
Zaten yerde duruyor.
Tamam, şu yukarıya git. Önüne bak.
Canlı yayını kapatmıyorum.
<laughs> İspariler tabak. Recai'nin tabiriyle. Tabak tabak. İspariyi tutan da burada. Ben değil. Oo Seyrani Bey. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Arkadaşlar, oltası da olan herkese rast gelsin.
Rast gelsin.
Bizim avımız bugünlük biter.
Aman
Bezmialem sahil.
Dragos'ta görüşmek üzere. Şey, bisiklete dikkat et.
Evet, hadi iyi akşam.
Bisiklete
Cengiz, like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.